Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ismi havalı olan bir tatlı yapacağız. Yani Crumble Muffin. <laughs> Ben aslında bu adı kullanmıyorum. Hamur parçacıklı muffin diyorum. Bence muffin'e hepimiz muffin diyoruz. Katılıyor muyum? Hadi hadi. Bence öyle. O zaman damla çikolatalı harika olan muffinimiz, yani muffinimizi hemen yapım aşamasına geçelim. İlk önce kabımızı alalım ve ardından 4 su bardaklık unumuzu bir elek yardımıyla güzelce eleyelim. Ben hızlı hızlı eliyorum. İlk önce kuruları karıştıracağız. Unumuzu eledikten sonra bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin ekliyorum. Ardından çeyrek çay kaşığı, yani bir tutam tuz ekliyorum. Güzelce bir kurularımızı karıştıralım ve kabımızı bir köşeye alalım. Şimdi diğer kalıpta sıvı malzemeleri karıştıracağız. Benim 3 tane yumurtam var. Yumurtalarımız oda sıcaklığında olmalı. Yumurtalarımızı güzelce kıralım. Aslında ben burada bir hata yaptım. İlk önce katı yağımı koyacaktım ama yumurtamı koydum. Olsun, biz gene de böyle bir devam edelim. Yumurtaları çırptıktan sonra bir su bardağı şekerimi ilave ettim ve yumurtayla şekeri güzelce çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra katı yağımı ekleyeceğim. 200 gramlık margarin kullandım ben. Siz isterseniz bunun yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Bunu bir güzel parçaladıktan sonra zaten oda sıcaklığındaydı. Şimdi mikserden geçireceğim. Dediğim gibi ilk önce aslında yağı çekmem lazımdı ama yumurtayı kırdığım için böyle birazcık pütürlü pütürlü oldu. Ama hiçbir sorun yok. Gerçekten harika devam ettik. 3 bölü 4 su bardaklık yoğurdumu katıyorum. Ardından yarım su bardağı sütümü ilave ediyorum. Süt miktarım az gelirse sonradan ekleme yapacağım. Güzelce çırpalım. Bir yemek kaşığı da limon suyumuzu ekleyelim. Şimdi katı olan unlu karışımımızı katalım ve karıştıralım. Kek hamurumuzu yavaş yavaş oluşturmaya başladık. Bu muffin hamuru birazcık kalın olacak. Normal diğer kekler gibi böyle cıvık olmayacak. Çünkü muffin aslında ABD'de böyle ekmekçik diye geçiyor. Yani kalın, yoğun bir hamurlu kek.
Geri kalan diğer unumu da ilave ediyorum ve tekrardan karıştırıyorum. 4 su bardaklık un kullandım ben burada. Unutmayalım. Birazcık katı olduğu için yarım su bardağı daha süt ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Yani toplamda 1 su bardağı süt kullanmış oluyoruz. Elimde damla çikolatalarım var. Onlardan katacağım güzelce. İşte paketin neredeyse tamamından biraz azını kullanacağım. Eşit oranda dağıtalım, güzelce karıştıralım. Sıra geldi crumble'ımızı yapmaya, yani hamur parçacıklarımızı yapmaya. 50 gramlık yağım var benim. Soğuk olması gerekiyor bu yağın. 2 yemek kaşığı da pudra şekerim var. Ve 3 yemek kaşığı da unum var. 50 gramlık yağ yaklaşık 2 yemek kaşığı yapıyor arkadaşlar. Bunu böyle elimizle parça parça yapıyoruz. Böyle turta hamuru gibi. Çok fazla da ellemeye gerek yok aslında. Böyle erisin istemiyoruz ama hafifçe hamur olmasını istediğimiz için biraz ellememiz lazım. İyice don olmasını istediğimiz için de birazcık dolapta da bekletebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu kıvam benim için gayet yeterli. Kekimin üstüne serpeceğim bunu. Böyle hamurlu, çıtır bir kek olacak. Kalıbımızı alalım. Bu tarifimizden yaklaşık 10 adet muffin çıkacak. Ben biraz büyük paylaştırdığım için hamurları çok kabarık oldu. Siz isterseniz az da koyabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi tamamını doldurmuşum. Normalde 3/4 oranında doldurmamız gerekiyor. Ama ben böyle büyük yüksek olsun istedim. Pofidik pofidik olsun istedim. Bu yüzden hamurları doldurdum. Burada dikkat edeceğimiz bir nokta var. O da kaşıklarla doldurmak. Çünkü kaşıkla doldurduğumuz zaman altlı üstü eşit oranda olmuş oluyor. Yani direkt kaptan boşaltmayın. Eşit dağılmaz hamurumuz. Bu önemli bir nokta muffinlerde. Önceden ısıtmayı unutmuyoruz sakın. Üstüne geri kalan damla çikolatalarımı serpeceğim. Serptikten sonra crumble yani hamur parçacıklarımı serpiyorum. Üstlerine böyle bol bol dökün ki çünkü o kek kabarınca böyle aralardan da zaten çikolata parçacıkları çıkacak, merak etmeyin. Hiç çekinmeyin, bol bol serpiştirin.
Fırınımızın derecesi 180 derecede yaklaşık 25-30 dakika pişecek. Önceden ısıtılmış fırın olacak. Keklerimiz pişti ve çok güzel oldu. Biraz soğumasını bekledikten sonra kalıptan çıkartabilirsiniz. Dilerseniz şimdi sunum aşamasına geçelim. Evet, geldik tatlış mı tatlış muffinimizi yemeye. Muffinim benim biraz büyük oldu. Çünkü ben bol bol doldurdum. Hamurdan hiç kaçmadım. O zaman ortasını açalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Aslında muffinler yani muffinler ABD'de ekmekçik olarak geçiyor. İçi yoğun. Gördüğünüz gibi böyle. Cupcake'lere göre daha yoğun oluyor. Daha az tatlı oluyor. Genelde kahvaltıda yiyorlar bunu. Mükemmel. Harika olmuş. Çok beğendim, çok beğendim, çok beğendim. Bu tarifte ben şey kullandım. Yağ kullandım, katı yağ. Bir dahakine sıvı yağ kullanacağım. Öyle de güzel oluyor. Kanalıma abone olmayı, tarifimi beğenmeyi, denemeyi sakın unutmayın. Eğer denerseniz de beni etiketlemeyi sakın unutmayın. Tamam mı? Herkese iyi akşamlar diliyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşçakalın.